<coughs> Sorun olmaz değil mi usta? Bir iki gün sadece.
Olmaz tabii Hüsnü'cüm. Bir sorun yok değil mi? Hayır yani bizim yapabileceğimiz bir şey.
Yok yok. Olsa söylemem mi? Sağ olasın.
Ne demek kardeşim? Selam söyle evdekilere de, tamam mı?
Eyvallah eyvallah. Ah, ah. Ah.
Baba bu halin ne?
Hüsnü hayırdır?
Üşütmüşüm biraz. Yaklaşmayın çok. Siz de <laughs> dikkat edin kendinize.
Ay ay ay.
Baba iyi hissetmiyorsan kendini bir doktora gidelim.
Ay Allah korusun virüs falan olmasın Hüsnü.
Ya hemen telaşa vermeyin ortalığı. Geçen sefer de öyle dedik. <laughs> Nezle çıktı. Biraz, biraz dinleneyim, biraz toparlarım. Kim gitmiyorum zaten işte, bana bir nane limon yapıverin. Ah, of odama, <laughs> odama falan da girmeyin.
Ay.
Teyze ne oluyor ya?
Ay yoktur bir şey. Yoktur Allah korusun yok bir şey yok. Dur ben bir nane limon kaynatayım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor böyle? Ne oluyor?
Durmadı, durmuyor öksürük. En büyük belirtisi işte bu. Ya biz neden bekliyoruz hala?
Beklemeyeceğiz. Böyle olmaz.
Abi ne yapıyorsun?
Oğlum nereye?
Çık! Çık!
Baba.
Çık! Çık dışarı!
Ya baba kalk, hastaneye gidiyoruz artık ya. Hadi.
Çık oğlum, çık dışarı, çık!
Ya baba nefes alamıyorsun, gözünü seveyim ya öksürmekten.
İyiyim, girme, çık!
Baba. Baba bak biz çok korkuyoruz, tamam mı? Hadi ne olursun baba bir kez olsun dinle bizi. Baba kalk gidelim ne olur hastaneye baba.
Kızım, kızım abartacak bir şey yok. Sabah toparlarım.
Ya akşamı sabahı yok bunun.
Karışmayın! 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 Hadi, hadi çıkın. Hadi dinleyin biraz, bak kardeşinizi korkutacaksınız. Hadi!
Dinlemiyor değil mi?
Ya biz de onu dinlemeyelim.
Mesut amcayı arayacağım.
Ara vallahi. Yok başka türlü ikna olmayacak. Böyle gözümüzün önünde boğulur gibi.
Sus sus sus, ağzından yel alsın sus.
Tabii tabii. Aha, getirdim hepsini aşağıda. Tamam, hallederiz.
Alo. Ha, Tekin.
Bir kopyası bende zaten.
Ne oldu ya? Dur, dur. Dur lan, sakin ol. Ne oldu? Öksürüyor mu?
Ya babam laf dinlemiyor. Doktor hastane istemiyor. Öksürmekten nefes alamıyor Mesut amca. Ne olur bir şey yap ya.
Nefes alamıyor mu? Tamam, ateşi var mı? Oğlum dur, tamam aslanım, korkma. Nefes alamıyor mu? Tamam tamam tamam, geliyorum ben, tamam.
Ne demek nefes alamıyor ne demek ya?
Hüsnü abi.
Ya tamam bir sakin olun ya tamam.
Abi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Senin bir ambulans istesen üstünlere.
Tamam tamam arıyorum.
Hadi ben de geliyorum seninle.
Tamam hadi çabuk.
Alo, vereceğim adrese çok acil ambulans. Muhtemel korona vakası.
Hadi.
Kanlıca...
Hadi hadi.
Ne yaptınız? Ne gerek vardı buna?
Ne demek ne gerek vardı baba ya?
Delirme Hüsnü, görmüyor musun halini?
Ya telaş yaptınız herkese.
Ölüyorsun gözümüzün önünde. Ne yapsaydık baba?
Zeliş'im.
Usta. Usta çıkıyoruz hemen hadi.
Ay.
Mesut bir sakin ol oğlum.
Karışma karışma, ne diyorsak yapacaksın.
Ay Allah'ım sen yardım.
Dur dur dur. Dur dur dur.
Allah'ım
Şş, bana bakın, hep beraber hastaneye doluşmak yok, tamam mı?
Ben geleceğim.
Ben de geleceğim.
Biz ambulansa geçiyoruz, siz Selin ablanla haberleşin, tamam mı?
Usta ne olursunuz bu kadar paniklemeyin, bir durun ya.
Ya sen hala konuşuyor musun? Hadi beyler, hadi beyler.
sen yardım et ya Rabbi. Ay.
Hadi geç.
Korkmayın. Korkmayın sakın.
Ay.
Sakin olun.
Ay, ay.
Siz emanetsiniz.
Hadi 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 oğlum, hadi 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 hadi. Tamam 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 hadi.
Korkmayın.
Hadi hadi.
Korkmayın.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey olmayacak, tamam.
Korkmayın.
Hüsnü, buradayız kardeşim. Merak etme sen.
Hadi beyler hadi hadi.
Hadi aslanım hadi.
Hemen ateşine bakalım. Kronik bir rahatsızlığı yok. Tıbbi geçmişi sıkıntılı.
Abi durumu nasıl? Durumu?
İstedik size ulaştıracaklar.
Abi bir şey söyleyin.
Satürasyon Lütfen girmeyin.
düşük.
Abi.
Ali gel buraya gel.
Ben herhalde iyi değilim.
Peki ne zamandır bu haldesiniz? Öksürük, ateş.
Vallahi demin başladı yoklamaya. Dinleneyim evde dedim, toparlarım.
Olmadı tabii değil mi?
Yok olmadı.
Keşke daha erken gelseydiniz. Tomografiniz de az önce geldi. Hocamla da görüştüm. Yatıracağız sizi bir süre.
Nasıl? Ağır mı durum?
Maalesef testi doğruluyor tomografi. Pozitif çıktı.
Pozitif mi? Ben grip gibi sandım yani eskisi gibi. <coughs> Kendi kendime atlatırım.
Merak etmeyin Hüsnü Bey. Çok iyi bakacağız size. Birlikte atlatacağız inşallah. Aileniz burada mı? Ya da haber vermemizi istediğiniz herhangi birileri var mı? Ve tabii ki kimlerle temas ettiniz son günlerde?
Ne demek göremiyoruz ya? Göreceğim ben babamı.
Dur oğlum dur. Dur.
Abi bırak.
Dur.
Tekin. Tekin.
Tekin. Oğlum saçmalama.
Ya abi gözünü seveyim, babam içeride yatıyor.
Ya tamam tamam, ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum dur.
Abi benim babam içeride diyorum, ne olur bırakın.
Kimse giremiyor oğlum, neden anlamıyorsun?
Ya abla.
Ya ne yapıyorsun? Ne olur.
Ya bu adam delik deşik oldu, ben yanındaydım. Şimdi bırakacağım abla. Göreceğim ben babamı, bırakın.
Oğlum, dur, Dur ya oğlum,
hayır, hayır.
Tekin, tamam.
Kim kimi bırakıyor ya? Bir bak etrafına, ne yapıyoruz biz burada?
İlgileniyorlar aslanım içeride. Sen bir sakin olsana.
Abi tek başına içeride adam.
Oğlum tamam, sakin sakin.
Hüsnü Başkomiserin yakınları sizlersiniz değil mi?
Evet, nedir durum? Heh, öğrenebilir miyiz ne olur?
Maalesef test sonucu pozitif çıktı. Hemen yatıracağız.
Nasıl pozitif?
Allah kahretsin.
Şununla ilgilensene.
Zeliş.
Merak etmeyin. Ateşini düşürmeye çalışacağız. Size de ayrıyeten bilgi verilecek zaten. Fakat hem ailesi hem de temas ettiği herkesi teste almamız lazım.
Herkes hepimizden mi?
Evet. Buradakilerle başlayalım. Ailesinden kim var?
Ben ne ablam? Evdekiler de var.
Onları sonra hallederiz. Siz benle gelin.
Görebilecek miyiz babamı?
Mümkün değil. Bu taraftan gidelim lütfen, buyurun.
Hadi.
Abi bu nasıl iştir ya? Ulan virüs de mi gelip Hüsnü abi bulacaktı? Allah kahretsin ya.
Ali, ara bizimkileri, herkese haber ver. Merak ederler şimdi. Kendin de biraz nefes al. Hadi.
Ya abi her şey mi bu adam bulur ya?
Aslanım hadi.
Mesut, herkes elinden geleni...
Tamam yaparlar yaparlar biliyorum.
Bak oğlum biz böyle yıkılırsak çoluk çocuk ne yapsın usta?
Usta biliyorum tamam sağlam duracağız biliyorum. Dayanacağız diyeceksin kurtulacak. Aa, hepsini biliyorum ama yeter. Yeter ya yeter yeter yeter. İnsan bu da ya. Bir Allah'ın garibi yüzünü çobana mı buldu be? Yazık lan artık ya yeter ya.
Ne diyorsun ya? Aile? Anladım tamam. Gelelim mi biz ne yapalım? Tamam kardeşim tamam haber ver bize.
Neymiş? Nasıl Hüsnü abi?
Maalesef pozitif.
Ne diyorsun sen ya?
Of. Gidelim hemen. Bir şey lazımdır yanlarında olalım.
Almıyorlarmış ki kimseyi. Bekletiyorlar. Herkesi de teste sokacaklar.
Bizi de mi?
Aynen. Aileyi bizi.
Ya gider gireriz. Ne olacak? Tedavide mi şimdi? Durumu nasılmış?
Bir şey öğrenememişler ki. Ah be abi ah.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hüsnü başkomiserim pozitif çıkmış.
Ne?
Hastanedeler şimdi.
Haber bekliyoruz.
Allah kahretsin ya.
Hüsnü Bey, bunlar, bu yaralar?
Mermi. Mermisi hocam.
Nasıl yani? Çatışmada herhalde.
Uzun hocam.
Nefes al ver. Derin nefes al.